Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bugün Clash of Clans videosu çekeceğiz. Öncelikle yeni gelen güncellemeyi görmüşsünüzdür. Klan başkenti diye bir şey gelmiş. Yani bu klan başkenti nedir? Öncelikle bunu göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle şuraya bir balon gelmiş. Sonra yanına bir altın atölyesi gelmiş. Bu altın atölyesi nedir? Şimdi arkadaşlar altın atölyesi buradaki üretmiş olduğumuz altınları bu balona bastığımızda karşıya geçiyoruz ve klan başkentine geliyoruz. Yani bu klanın bir başkenti. Anladınız mı? Burada benim klanım var. Ee, şimdi başkenti bakalım. Birinci başkent zirvesine tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burası aynı bir, bir belediye binası gibi bir şey olmuş. Hava savunması, işte e, mızraklar gelmiş, toplar var. İşte biz bunları açtık. Çoklu havan var. Bomba kulesi var. Bir de çoklu top gelmiş. İşte e, ateş, yani yeni bir e, birlikler gelmiş. Bu birlikleri niçin getirmişler? Yani bunların amaçları ne? Buradaki görmüş olduğunuz küçük kulübelerde klan evleri. Evet, görmüşsünüzdür. Bak burada şimdi diyor ki burada mesela yedi bin tane altın ver diyor. Bak herkesin e, buradaki görevi tamamlaması için tüm klandaki herkesin katkıda bulunması gerekiyor. E, bu klana katkı bulunduktan sonra bu şey bitmiş oluyor ve açılmış oluyor. Biz burayı bu belediye binasını ikinci seviyeye kadar getirdik. E, buraya basıyoruz. Burada da asker öğretme var. Bakın yani aynı süper barbar var. E, sinsi okçular var. Süper dev var. Şimdi arkadaşlar bu barbar nedir? Bu barbar e, attığımızda çok güçlü bir askeri birliktir. Okçu, sinsi okçu ilk beş saniye boyunca sessiz böyle gizlice düşman savunma hatlarına sızıyor. Dev bildiğiniz dev, bir, bunun bir özelliği yok. Ee, işte minyon sürüsü var. Aynı bunların hepsi Clash Royale'den gelmiş zaten. Koçbaşı var. Duvarı kırmak için kullanıyorsunuz. Süper büyücü var. Efsanevi bir şey. Yani yeni gelen güncelleme güzel. Oyunu zaten ayakta tutmak için yapıyorlar bunu. İşte uçan kale varmış. Baskın arabası var. Süper Pekka var. Biniciler var. E, e, süper ejderha var. Bu neymiş? Doğa golemi. Bunu ilk defa görüyorum. İyileştirme büyüsü var. Atlama büyüsü var. Yıldırım var. Buz büyüsü var. Ve öfke büyüsü var. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zaten burada da aynı e, gösteriyor profilinizden. Klan başkenti diyorsunuz. Klana toplam kattığınız e, katkı bile burada gösteriyor zaten. Peki bu altınları nasıl yapacağız? Şimdi bu altınları nasıl yaptığımızı gösterelim öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi burası böyle. Zaten yirmi saat sonra hafta sonunda başlayacak olan bir savaş var. Bu savaşı gösteriyor. İşte klan başkenti hakkında bilgiler var. Buralarda görmüş olduğunuz gibi belediyeler var. Bakın gördünüz mü? Biz barbar kampını da açtık. Barbar kampı nasıl bir şeymiş? Bakın görün. Evet, böyle bir şey. Burada da aynı sazdan kulübeler varmış. Aynı savunma hatları işte.
Bunun bir tek özelliği var arkadaşlar, şu. Şu görmüş olduğunuz yeşil alanın dışından asker salamıyorsunuz. Yani eskiden hani buralardan buralardan saldırabiliyorduk ya. Şimdi bu girişten hariç çıkıyorsunuz ve bu yeşil alanların olduğu bölgelerden sadece asker salabiliyorsunuz. Bakın zaten gösteriyor, bakın. Bak görüyor musunuz? Şu beyaz alan. Şu aralardan asker saldırabiliyor. Yani normal şekilde buralara aynı eski oyundaki gibi saldıramıyorsunuz. Yeni gelen özellik bu. Ee, burada bölge binası, işte süper barbar kışlası var. Sinsi okçu ve süper dev kışlası var. Biz de burada ordu kampını açıyoruz. İkinci ordu kampı. altı bini tamamladık. Klanımıza bakalım bir de. Burası benim klanım. Klan başkentimizde katılımlar var. İşte bu kadar katıyoruz işte. Her her üye bu kadar katabiliyor. Yani ortak bir şeyle savaşa giriyorsunuz ve hepiniz o birlikleri kullanıyorsunuz. K S'ye benziyor ama K S'den daha güzel olmuş bence. Yeni güncelleme güzel. Yani bu. Yeni güncellemenin olayı bu. Yani kolay. Buradan da zaten gö- ilk gösterdiğim gibi altın üretiyorsunuz. Bir gün içerisinde yüz elli tane üretiyor. Belediye altı olduğu için ben de böyle gösteriyor. Belediyeniz yükseldikçe e, en yüksek herhalde altı yüz veriyor. O da B B on dörtte veriyor. B B e, on üçte beş yüz veriyor. Ben öyle gördüm. En büyük hesapta öyle gördüm. Altın atölyesi zaten bildiğiniz gibi demiştim. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün Clash of Clans'ta hakkında yeni gelen güncelleme hakkında konuştuk. Lütfen beğendiyseniz takip edin. Çünkü yeni videolar çekeceğim ona göre. Ben de sizin nabzınızı tutmaya çalışıyorum. İyi günler efendim.